Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Lumber Tycoon 2'de köpek balığı balta nasıl alınır sizlere onu göstereceğiz arkadaşlar. Yanımda Eyüp var bu arada. Eyüp'e selamünaleyküm demeden önce şunu da belirteyim. Bunu Cadılar Bayramı güncellemesinde belki geçmiştir ama Cadılar Bayramı güncellemesinde yaparsanız End Times baltası geliyor.
Hı.
Ama belki o geçmiştir. Yine de bilmiyorum. Yine de söyleyeyim dedim. Bunu denersiniz belki. Eyüp selamünaleyküm.
Aleykümselam arkadaşlar, mutsuzum.
Köpek balığı baltası dediğimiz bende şu an kalmamış olabilir. Ha, şu balta. Ya 15K çok değeri yok ama olsun yine de.
Hayır arkadaşlar, çok değeri yok diyor da oyunun en güçlü ilk 5 baltalarından. O yanlış biliyor. Yani güçlü bir balta.
Arkadaşlar istediğiniz aracı alın. Ha,
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, mutsuzum çünkü dolandırıldım az önce ya.
evet.
Neyse.
İstediğiniz aracı alın buradan. Ben bunu aldım. Eyüp gel. Arkadaşlar şimdi nereye gidiyoruz Eyüp?
Şimdi ilk başta markete gidiyoruz. En yandaki market, daha çıkıyorsun.
Buraya geliyoruz arkadaşlar.
Malzemeleri ben alacağım, sıkıntı olmaz. Şimdi arkadaşlar şöyle bir çuval olacak. Şöyle çuval olacak arkadaşlar. Bak en gıcık olduğum tip.
Evet, bu çuvalı alacağız.
En gıcık olduğum tip, bak şunları <laughs> attım. 1600 dolar zarardayız.
Evet, şimdi çuvalı aldık. Eyüp çık ben. Eyüp çık.
Yok, ben yerini biliyorum.
İyi peki. Evet arkadaşlar, buradan ilerliyoruz. Çuvalı aldık. Şimdi konserve fasulyesi alacağız. Ondan sonra buz ağacında gittiğimiz kara gideceğiz.
Bir şey daha alacağız.
Evet, bir şey daha alacaktık. Onu unuttum. Hemen şu... Ben sürebilir miyim lütfen? Çık bir.
Evet.
Çık ben süreyim. Çık ben süreyim.
Kanka.
Tamam, çık ben süreyim hadi.
Tamam, sen sür, canın sağ olsun.
Tamam, eyvallah. Şimdi nereden gidiyoruz patron?
Şimdi camcıya gitsin.
Evet, camcıya gidiyoruz arkadaşlar. Buradan sağa dönüyoruz.
Akşam ya. Şimdi akşam sabah olmasını beklerken şey diğer şu an kuru fasulye almaya gidiyor.
Tamam, kuru fasulye almaya gideceğiz ilk önce. Şimdi nereye gidiyoruz patron?
Sağa git.
Buradan sağa dönüyoruz arkadaşlar. Kuru fasulye için.
Adam.
Nereye gideceğiz patron? Patron.
Arkadaşlar buradan dümdüz gidin.
Buradan dümdüz gideceğiz.
Şu an sağ yapın biraz. Böyle bir yola karşılaşırsınız.
Evet.
Böyle full sağdan gidin.
Böyle full sağdan gideceğiz.
Adam bunu böyle kulübe buluyorsunuz.
Evet, bu kulübeyi bulduk. Buradan arkadaşlar hemen kuru fasulyemizi alalım. Hangisi bende resimleri çıkmıyor da.
Benden çıkmıyor arkadaşlar. Bir de şuradaki kuru fasulye. Olan.
Nerede ki?
Solucanlar da yok. Bak şurada, evet, oradaki.
Şuradaki. Buradaki arkadaşlar.
Aldım ben.
Tamam, aldık.
Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Dinamit de lazım kar için.
Evet.
Şuradan dinamit de alırsınız da benim base'imde bayağı bir var. O yüzden ben almayacağım.
Evet. Dinamit alın siz yine de buraya gelirseniz. Şimdi buradan geri gitmek birazcık sıkıntı olacak ama.
Camcıya git. Sola dön.
Şimdi camcıya nasıl gideceğiz bilmiyorum. Hala sabah olmadı. Olmazsa videoyu durduralım mı?
Oluyor oluyor. Ay bayağı aşığım.
Buradan tekrar camcıya gidiyoruz arkadaşlar. Evet, şurası camcı. Hemen şey olsun, ay insin. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Buradan markete giriyoruz. Sabah oldu bu arada.
Sağlıyoruz Mert, bırak.
Tamam, iyi sen al.
Ben ne diyeyim?
Eyüp Baba piro ediyor. Evet, şimdi çık. Çık Eyüp arabadan. Arabadan çık.
Ben süreyim.
Ya Eyüp, ben süreceğim. <laughs> Böyle kavga edebilir. Eyüp Allah seni ne yapmasın. Ha arkadaşlar, şimdi Eyüp Baba Piro nereden gideceğiz buradan?
Dur düştüm.
Bir dakika. Şunu hemen geri koyalım. Dinamiti de alacağız arkadaşlar. Şimdi nereye gidiyoruz?
Köprüden benim base'e git.
Evet, şimdi bizim base'den dinamit alıyoruz. Ondan sonra buz ağacına çıktığımız yerden gideceğiz arkadaşlar. Buz ağacına gitmek için çıktığımız yer var ya, oraya gideceğiz. İlk önce şuradan al hocam köprüyü.
Bir dakika şu adamı bir açayım.
Hadi. Hadi Eyüp gel ya.
Açılmasını bekliyorum.
Tamam, şimdi açıldı. Hemen buradan gidiyoruz arkadaşlar. Biz şeyin base'imizden dinamit alacağız.
Ha, Eyüp'ün base'ini alacağız dinamiti. Oo, birazcık çarptım ama sıkıntı değil. Şimdi Eyüp'ün dinamitleri burada. Evet, bir tane dinamit alıyorum.
Bir tane al oğlum. Gerek yok.
Tamam, bir tane dedim.
Ben iki tane sandım herhalde.
Şimdi dinamiti de aldık. Şimdi buz ağacına gittiğimiz yer neresi? Tabii ki de şuradan şöyle gidiyoruz. Burası geldi. Şuradan sağa gidiyoruz böyle. Buradan değil, pardon. Oo, Allah'tan. Düştü mü? Düşmemiş, tamam.
Yok düşmedi.
Buradan şöyle sağa gidiyoruz.
Abi kayalar çıkmış zaten.
Şuradan. Zaten burası için dinamit yok, burası lazım değil. İki dinamit alın siz. Yok, iki değil. Burası için zaten.
Ya dur dur dur.
Ne?
Dur dur. Dinamit şuraya bırak fazla olmasın. Şu kayalar gel. Şu kayalar çıkarsa şurada hazır kalsın.
Evet.
Sal bana.
Tamam. Dinamiti oraya koyduk arkadaşlar.
Şuradan görürüz.
Gel.
Ben size bir bilgi vereyim. Böyle bazen böyle işte bazı görseller gözükmeyebilir bu oyunda. Nedeni o VPN'le bağlı. Mesela ben Warp VPN kullanıyorum. Onunla ilgili diyebiliyorum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, oradan çıktıktan sonra full sağdan yanaşarak gidin. Sonra bak şuraya geldiğinizde şurada Şahin simgesi var. Işık tut hatta yaz Mert.
Bakın.
Arabayı buraya tut.
Aha. Bakın şurada Şahin simgesi var. Bakın gördüğünüz gibi burada çok belirgin bir Şahin simgesi var. Evet, şurada ışıkla da daha net olsun arkadaşlar.
Işıkla tutalım.
Bak, buralarda bir yerde kapıyı aç yazıyor. Kapıyı aç dedik ve gördüğünüz gibi kapı açıldı. Buraya bu 3 tane aldığımız şeyi de ampulü, kuru fasulyeyi, bir tane daha neydi onun adı?
Şunların hepsini koyalım böyle.
Evet.
Koyduk. Koyduktan sonra şimdi kendimiz aşağı atacağız. Altından çık.
Evet. Evet, şimdi atladık gördüğünüz gibi. Burada 3 tane bey var arkadaşlar. Bunlar ne yiyordu? Bu kuru fasulye.
Ben hatırlıyorum. Mesela bak şu arkadaşlar çuval yolu. Şu çuval yiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kuru fasulye yiyor.
Yok tam tersi yaz. Ben biliyorum.
Hayır, hayır. O kuru fasulye. O kuru fasulye yiyor, anla şunu.
Bak zor olacaksın, bekle. Zor oldu.
Al. O kuru fasulye yiyor dedim ben sana, değil mi?
Arkadaşlar zor oluyor.
<laughs> Allah'ım ya. Evet arkadaşlar, bu kuru fasulye yiyor. Hemen.
Üste bak, evet ışık çıktı.
Buradan ışık çıkıyor.
Bu arada işte bunu Cadılar Bayramı eventinde yaparsınız veya kış eventinde işte bilmiyorum. Onu da yaparsanız böyle Aksiyi alabiliyorsunuz.
Ve Köpek balığı baltamız burada arkadaşlar. Köpek balığı baltasını gelip buradan alabilirsiniz.
Adam mı geldi?
Sizleri çok ama çok seviyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.